Ben geldim, iyi geceler. Benden istenmişti. Ben de sizin isteğiniz doğrultusunda hemen kurşun nasıl dökülür uygulamalı bir şekilde göstereyim. Şimdi öncelikle her şeyden öncesinde şu şekilde bakın, dökmek için, kurşun dökmek için yapılmış kurşunlar var. Bunun linkini videonun sonuna bırakacağım açıklamalar kısmında. Bu kurşunlardan kullanmanız çok daha pratik olacaktır açıkçası. Evde kendi kendine kurşun dökmek isteyenler için. Ve kurşunla alakalı da şöyle söyleyeyim. Nazarda blokajdı. İşte efendime söyleyeyim, üzerindeki ağırlığı kaldırmak istemekti. Sevdiklerine veya kendine. Kurşun evde kendin dökebilirsin. Bununla alakalı el almışsanız şayet ya da ailenizde daha önceden kurşun döken varsa ama siz nasıl döküldüğünü bilmiyorsanız hani sevdiklerinize dökebilirsiniz. Bu şekilde uygulayıp eğer el almışsanız yakınlarınıza, el almamışsanız kendinize bu kurşun dökme işlemini uygulayabilirsiniz. Hani bu bir büyü değil veya bu efendime söyleyeyim çok imkansız bir şey değil. Yani kendi kendinize de kurşun dökme işlemi yapabilirsiniz. Şimdi burada metal bir kepçe kullanacağım. Bu benim özel kurşun dökme kepçem. <laughs> O kadar çok kullandım ki artık bunu kepçe dökmeye ayırdım yani. İçine bunu koyuyorum. Kurşun dökmeden öncesinde ben hep ya öncesinde namaz kılmış olurum ya öncesinde abdest almış olurum. Bu şekilde getiriyorum. Benim uygulamam yani bu şekilde. Metal kurşunumuz, kepçemiz ve bir de metal kabımız var. Bu noktada hani cam bir kap da olur ama kurşun etkisiyle beraber kırılma ihtimaline karşın kabın ben bakır bir kap kullanıyorum. Yine dediğim gibi hani metal bir kap olur. Normal bir su koydum içine, farklı bir materyal bulunmuyor. Siz isterseniz yüzüğünüzü koyarsınız, saçınızın telini koyarsınız veya örnek verecek olursam kendinizle alakalı üzerine nazar olduğuna inandığınız bir şey içine atarsınız. Ben içine bir şey atmıyorum. Kurşunumuzu aldık. Metal kepçe çok önemli. Ateşe dayanıklı olması lazım. Kepçemizi aldık ve metal bir kabımız burada. Öncelikle ben dediğim gibi namaz kılmış veya abdest almış olmayı tercih ediyorum. Genellikle ayda bir, 3 ayda bir tekrar edebilirsiniz. Kepçemi buraya ateşin üstüne bırakıyorum. Şimdi size farklı bir açıdan göstereceğim. Bir de böyle beyaz bir tülbentim var. Bu benim normalde namaz kılarken kullandığım tülbentim. Aynı şekilde kurşun dökerken aynı tülbenti kullanıyorum. Tülbenti başınızdan bu şekilde geçirmeniz yeterli. Hani %100 kapatmasına gerek yok. Yine tülbentimi omzuma alayım. Tülbent beyaz olmalı. Tülbent bu uygulamada her daim beyazdır. Şimdi bu noktada kendime kurşun dökerken şu şekilde uyguluyorum. Fatma anamızın eli ile işte annemin adını söylüyorum, ardından kendi adım, soyadım. Kendi üzerimdeki blokajları, kendi üzerimdeki nazarı, kendi üzerimdeki ağırlığı bu kurşun vasıtası ve Allah'ın izniyle kaldırmaya niyet ediyorum. Siz artık niyetinizi iki kişi arasında da kurşun dökebilirsiniz bu arada. Anne kız ilişkisi, işte sevdiğiniz kişi ve sizin ilişkinize nazar değmiştir. Bu noktada ben dediğim gibi kendime kurşun dökerken bu şekilde niyet ediyorum. Kurşunumu ocağa bırakıyorum. Şimdi size de göstereyim. Kurşunum bu şekilde ocakta. Ben altını kısmıştım video anlatırken rahatsız etmemesi için.
Böyle erimesini bekliyorum. Kurşun burada erirken aynı zamanda okumak istediğim duaları da okuyorum. Nas, Felak, Ayetel Kürsi ya da Kureyş suresi veya işte farklı sureler bu noktada okunabilir. Hangisini ezberinizde biliyorsanız eğer o sureyi okumayı tercih edebilirsiniz. Bu kurşun birazdan eriyecek ve sıvı bir hal alacak. Sıvı bir hal aldıktan sonrasında ise fazlaca ocakta bekletmeden ya da ateşten çektikten sonra geri kurumasına müsaade etmeden ateşten alacağız. Bakın zaten yavaş yavaş erimeye başlayacak ve bu noktada başımızda 3 kere çevirip ardından kurşunumuzu suya dökeceğiz. Bu arada özellikle doğu illerimizde çok yaygın bir uygulama. Doğuya tatile gittiğinizde, geziye gittiğinizde 100 liraya, 150 liraya kurşun döken birçok insan göreceksiniz. Nazarı kaldırdığına inanılıyor. Ya da işte efendim söyleyeyim blokajları kaldırdığına inanılıyor. Üçlemesi vardır bu arada, bilgilendirme açısından söyleyeyim. Bir kurşun dökme uygulaması 3 defa yapılır. Yani 3 kere tekrar edilir. Burada hani bunun içine ekmek koyup köpeğe yediren var, sokağa atan var. Ben yani şöyle söyleyeyim, suyunu yola döküyorum ve kurşunu da uzağa atıyorum. Herhangi bir köpeğe yedirme veya içine ekmek dökme gibi işlemler ben tercih etmiyorum. Yine kurşun döküldükten sonrasındaki çıkan o kurşunu yorumlama durumu var. Kurşun nasıl yorumlanır diye ayrıca bir video çekebilirim ama bu videoda kabataslak bahsedeyim. Kurşunu döktüğünüzde, suya attığınızda yani ne kadar çok patlarsa o kadar çok nazar çıktığına inanılır. Aynı zamanda iğne iğne olması, yani o kurşunun sivri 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 dağılması kişinin laf, söz veya nasıl söylesem ben size incinecek kötü düşünce arkasından dedikodu yapıldığına bir top haline alırsa, yuvarlak bir şekilde olursa ise orada bir nazar değmesi olduğuna inanılır. Veya işte sende göz var, sende nazar var, ağırlık var gibi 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 yorumlanır. Hani genellikle kurşun şekilleri birden fazlaca olabiliyor, farklı farklı olabiliyor. Her çıkan bir şekil kurşuncu tarafından kurşun döküldükten sonrasında ritüel amaçlı yorumlanıyor. Hani genellikle evet evet böyleymiş böyleymiş gibi gibi gibi. Kurşunun bu arada bir yandan ona bakıyorum, erimesini bekliyorum. Dediğim gibi iki kişi arasında da kurşun dökebilirsiniz. Ayşe ve Ahmet arasındaki nazarın kalkmasına veya Ayşe ve Ahmet'e değen nazarın kalkmasına gibi. Bir kurşun tek bir kişiye dökülüyor bu arada arkadaşlar. Sorarsanız diye şimdiden söylemiş olayım. Hani bir kurşun bir kişiye ait dökülür. Ve ondan sonrasında hani takriben atabilirsiniz. Ben bunu çok uzun zamandır yapıyorum. Nasıl bir faydasını gördüm derseniz şöyle. Şimdi ister istemez çok güzel olmanıza gerek yok veya dünya starı olmanıza gerek yok. İyi ve kötü her şeye nazar değebiliyor. İyi ve kötü, ben burada hani bu kurşuna negatif düşüncemi, kendi üzerimdeki ağırlığı yükleyip de onu dışarı atmayı <laughs> seviyorum. Ben açıkçası bunun ruhsal olarak veya düşüncesel olarak bana iyi geldiğine inanıyorum. Tabii ki de işin arkasında tıbbi bir şey yok. Tabii ki de burada baktığımızda hani kurşun dökülmüş, kağıt yakılmış veya o olmuş, bu olmuş, her şeyden öncesi inanç, her şeyden öncesi tamamen Allah'ın takdirinde. Ama bu uygulama bana iyi geliyor. Ben severek yapıyorum. Kimseye de zararı olmayan bir uygulama açıkçası. Bu noktada siz de dediğim gibi kendi evinize kendi kurşununuzu kendiniz dökebilirsiniz. Bunun için mucizevi bir insanın gelip size kurşun dökmesine hiç gerek yok. Hemen size göstermek için nasıl yaptığımı gösteriyorum. Şimdi başörtüyü şu şekilde başımdan aşağı atıyorum.
Ops, düşüyor maalesef ki. Bu şekilde atayım. Şimdi bakın. Buradaki zaten kurşun çok az miktarda. Şöyle göstereyim size. Gördünüz mü? 3 kere kafamdan çeviriyorum. Ve burada zaten üzerindeki ağırlıkları kaldırmaya niyet ettiğimde söylüyorum. Sonra bekletmeden, ki size kamerada gösterebileceğim bir açıya gibi. Şöyle uzaktan bu şekilde atıyorum. Şimdi ocağı kapatalım ve kurşunumuza bakalım. Evet, çıkan kurşun bu şekilde. Bakın bendeki parçalara dağıldı. Bu şekilde üzerimdeki, tabii ben şu anda size hani video çekeceğim için gösterme amaçlı bu kurşunu dökmüş oldum. Hani buradaki sembollerin yorumlanmasının bir doğruluk payı olmayabilir bu noktada. Kurşunum bu şekilde patladı. Bak görüyorsunuz, evet, bahsetmiş olduğum yuvarlak tam olarak bu. Size de örnek göstermek için söyleyeyim. İşte ağırlıktır, nazardır, kem gözdür, iki yüzdür. Ya da nasıl desem ben size, fazlaca düşündüğünüz ve sizde blokaj yaratmasına sebep olan bir yuvarlak, bir ağırlık gibi düşünebilirsiniz bunu. Keza şöyle iğne iğne olan yerler veya şu şekilde göstereyim. İğne olan yerlerde kötü söz, kötü laf, kalp kırabilecek, işitilebilecek iğne batırma, iğneleme olarak düşünürseniz şayet böyle yorumlanır. Şimdi bakın bu kurşunu alacağım içinden ve kendimden uzaklaştırmaya niyet uzak bir yere atacağım. Çöpe atabilirsiniz, dışarı atabilirsiniz. Ben dışarı atmayı tercih ediyorum. Suyu da aynı şekilde yola dökeceğim arkadaşlar. Sizi çok öpüyorum. Başka videolarda tekrardan görüşürüz. Ben yine isterseniz bakır kabımın da linkini bırakırım. Ama tekrar söylüyorum, hani kaptır, işte kacaktır, bunları çok fark etmeksizin önemli olan niyet. Tekrardan görüşmek üzere.